Vardı. Tüfek, mikrop, çelik. Sapiens'in ataları buna. Bak tüfek, mikrop, çelik güzel ama daha teknik üst düzeyde.
Ama yanlış.
Yanlış. Hangi kısmı yanlış abi? Yani ne var orada mesela?
Mikrop kısmı tamamen yanlış.
Ama şöyle.
Diyor ki
Zırva. Neden? Çünkü zırva. Şeylerimiz de görsün. Mantık olarak zırva. Zırva. Bak yanlış falan değil. Zırva.
Bu adama Diamond'ın kitabında diyor ki işte Avrupalıların büyük başarısı işte çok hastalık geldi, yerliler kırıldı, direnemediler.
Tamam.
Peki kardeşim aynı tarihte Ruslar doğuya doğru geliştiler. Aynen Cortez'in Tenochtitlan'da yaptığını neydi o adamcağızın adı? Timofeyev. Şeyde yaptı. Yermak Timofeyev. Sibir Hanlığı'nın fethinde yaptı. 500 adamla koca bir hanlığı fethetti. Kardeşim orada da yani aynı kıtanın insanları bunlar. Yermak Timofeyevich'in üzerinde ne mikrop varsa Sibir Hanlığı'nda da aynı mikrop vardı. Fakat aynı olaylar oldu. Bunun sebebi efendim çelik. Çeliğin arkasındaki ne biliyor musun? Bilgi. Bak Meksika'da Cortez'in barutu bitiyor. La barut bitti mi top ne işe yarar? Değil mi? Ama Cortez barut yapmayı biliyor. Albay Montagna'ya diyor ki bak git. Popocatépetl iki adım yerde Tenochtitlan'a. Faal volkan. Diyor bak orada kükürt var, git onları getir. Herif gidiyor oraya arkadaşlarıyla bir grupla beraber. 300 metre aşağı sallandırıyorlar Albay Montagna'yı. Oradan kükürt topluyor adam kraterin içinde. Cortez de kuş pisliği toplattırıyor. Ve barut yapıyor. Bak bu bilgi. Bunu Aztek'in yapması mümkün değil. Aztek'te metal silahlar da yok. Var da bronz falan böyle uydurma şeyler var. Avrupalı'yı galip getiren hem Sibirya'da hem Amerika'da bilgidir.
Bunu anlamamız lazım. Yani Aztek bilgisizdir demek. Aman efendim bunlar yok, kötüdür, kötü, aşağı ırktır. Böyle bir şey mevzu bahis değil. Fakat o bilgi orada gelişmemiş. Bunun bir sürü sebebi var. Kültürel sebebi var. Amerika'nın şekli bile buna sebep ya. Amerika kuzey güney bir kıta. Dolayısıyla iklimler arası alışveriş kolay değil. Avrasya doğu batı bir kıta. Aynı iklim kuşağında gelip gidebiliyorsun. Kültür daha kolay karışıyor. Değil mi? İlk defa demir madenciliği Güney Rusya'da başlıyor. Hop Çin'e gidiveriyor.
Hmm.
Ondan sonra bir bakıyorsun 11. yüzyılda Çin şeyleri, yeşimleri hop Urallardaki şeylerde, pazarlarda satılmaya başlıyor. Görüyor musun alışverişi? Kuzeydeki Kızılderili'nin İnka'dan haberi yok. Olamazdı.